Hayatın için bak, kendi canın için ya.
Oha!
Sadece seni attı, ben rublayamıyorum.
<laughs> Oo.
I'm rubbing something else.
I'm on a good kişi ne?
Ya bir git ya.
Sen görüyor musun ne yaptığımı?
Haber. Gel.
Sana ver.
Oo! Kullan kei. Hey.
Key ability kullan hey.
Ah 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 ah!
Kızlar sakin olun.
Get ladies, one at a time.
Ladies, one at a time.
Shake your dress.
Shake your dress. Thank you.
Senin de asansörün orada.
Ananı sikeyim.
Ne gördü la bizi?
Dendi.
Bilmiyorum.
Adam gidip tuvalete çekmiş, çıldıracağım.
Niye çektin ama Alex?
Alex'i çektim.
Beni mi çektin? Ya beni niye çekiyorsun? Götümü niye çekiyorsun?
Aa, uzay gidince crackleşiyorsun ha. Uzayı söyleyeceğim.
He? Söylersin.
Yok.
Ben de uzay varken kuduruyorsun.
Ah, oğlum bir
Oh.
oyun istiyor ablası.
Gel gel. <laughs> Orada koşuşturuyor.
Orospu çocuğu!
Sana mı gitti o?
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım.
Yok inleme ya. İnlersen. <laughs>
<laughs> I just want my fries. <laughs> Oh. Okay, bitch. Oh!
Beni arıyorlar, ciddi beni arıyorlar.
Sen nerede öldün?
Ya Finn, defol git başımdan.
Abi sen...
Night!
Kanka dikkat et.
Ne demek bu? Bana.
Skor. <laughs> Oh fuck your frown, baby, spare your grace. Grace mi? Bu bir işaret mi yoksa? So, kalabalığına dayanmayacağım. Ben evden kaçıyorum. Ben evden kaçıyorum. Ananlama nereye?
Gel. Bu, o nereye gidiyorsun? Öy.
Ananın
Seem to Understand. Hayır, bunu bana yapamazsın.
Voice chat'te yapma bari.
Voice chat yok ki oyunda.
Yukarılarda spamlanıyor.
Şöyle bir Lan daha yeni aç. Of ya, orospu çocuğu. Atıyorsun.
<coughs>
Pebble. Pebble.
Bitiyor mu?
Oha! Damn.
İsminden hatırlamadım. Damn, why am I just playing my piano if it took you can rap try to keep up with it?
If it is rap trying to keep up with the tempo. Key nerede? Bak şimdi K'yi nasıl yor atıyorum. <laughs>
Özel'in yerini değiştiriyorum da. Oh. Mine is 10 times better.
Oh, server wipe.
Evet.
Server wipe. Bunlar Turkish cowboylar.
Bana bir şey yapacağım.
Ananı sikeyim. Geliyor, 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 geliyor. Hayır. Oh, oh.
Bana bir şey versene ya sen.
Tamam, al.
Bana bir şey ver. Oh. <laughs> Gel lan. Ya!
Beni sev. Beni bu pizzayla hatırla. Götüne sok.
Yavaş yavaş geliyor.
Değil de.
Oo!
Andan öpeceğim.
Ben ağzını öpeceğim. Diyecektim adam kaçmıyor ki. Ya yeter.
Gel orospu çocuğu gel lan. Ulan lan takıldım.
<laughs> Backstep.
Gelsene.
Geliyorum.
Ah.
Arkandan vurmayayım dedim. Tamam mı? Adam yine arkana geldim yine görmedin. Bıçaklasam
Çek.
Lan! Ah! Oh! Çok eğlenceli amına koyayım. Dur bir dakika. Bir de ona ne sikeyim? Ne? Oo!
dur.
<laughs> İniliyor da.
Bu sefer seni öldürecektim bu arada. Çok yakındım.
<laughs> Say that again.
Yani bayağı.
Aa!
Bro çıkar mısın?
Aa, çıkabiliyorum.
Ha?
Ooh, baby a trip.
Takıldım, hiçbir şeyim yok. Harbiden hiçbir şeyim yok.
Tamam. Tut.
Oha!
Bu kimin müziği?
Aa, dayak atıyor bana. Aa! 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 O nasıl bir step değil? Söndür. Üfle. O ne? Ne? Ne?
İstiyorsun ha? İstiyorsun.
Dur pumpkin.
İstiyorsun.
Evet.
İstiyorsun. Aa!